Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny üç oynayacağız. İlk önce ben webcam'i açayım. Webcam tamam açıldı. Webcam'i en iyisi biz bir şuraya koyalım. Tamam. Arkadaşlar şey bayağı zamandır bir video atmıyordum. Şu biraz sesi açalım. Bayağı zamandır video atmıyordum. Bugün altı tane video atacağım. Bu arada arkadaşlar kenarlara led koydum böyle. Led uygulamasını indirdim. Hiç uzatmadan başlayalım. Abone olup like atmayı unutmayın. Easy'de başlayalım. Slendrina'da olsun fark etmez. Başlayalım hadi. Sen şu ışığı yakayım ben. Tamam. Introyu geçelim hemen. Allah. Dınk etti ya. Korktum biraz. Ee, eğilme tuşunun oradaymış şey. Şimdi o zaman ben bir oyuna bir göz gezdirdim zaten. Önceki izlediğim kişilerden de biliyorum oyunu. İnşallah yapacağız. Şöyle ilk önce biraz bir dolaşalım. Ya şu kapılar sürekli gıcırdayıp duruyor. Çok salak saçma bir şekilde öldüm. Ama daha yeni başlıyoruz. Şunu bir açayım. O ne lan? Ha. Haydi bre. Allahu Ekber.
Tamamdır, burada ne var? Ha, bir de şöyle bir bug vardı sanırım. Galiba o üst kattaki odada çalışıyor. Hadi. Mutfağa uç. Ananı bacını sikim, altıma sıçtım ya. Bir saniye reklam çıktı. Hayır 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 hayır. Evet arkadaşlar. Gün üçteyiz. Arada reklam çıktı. Wi-Fi'yi kapattım şimdi. Ve biz iki saat boyunca şu maymuncukla uğraşacağız. Biz bu arada Easy'de ölüyorsak millet Extreme'de helal olsun yani. Daha video başladı dört dakika yirmi saniye. Senin ben ananı bacını gelmişini geçmişini sonunu sopunu doğmamış çocukların biraz ağır oldu. O ne ötüyor lan? Buradan nereye çıkıyoruz? <laughs> Altıma sıçtım, kızardım, yanaklara bak. Ben şundan bir kurtulayım, hemen geliyorum. Bir de Weapon Key'i alacağım. Arkadaşlar Weapon Key'i aldım. Orada şu da omzuma koydum. Kafesin içinde bayağı bir bağırdı. Şu koydum omzuma. Videoya bununla devam edeceğiz. Öpücük alayım. Biz burada Weapon'ı alıyoruz da taş yok bizde. O zaman şuradan bug yapacağız. Paşa bir sus. Oğlum niye olmuyor? Ha tamam, yerleştirdim kendime.
Olmuyormuş. Çıktığımız gibi direkt üst kata koşmamız lazım. Kulaklığa bir vurdu demin, ding etti, altıma sıçtım ha. Ebenin amına altına sıçtı kuş da. <laughs> Paşa bir gözlük lan kameralara. Bak bakayım bir. Tamam gel. Şimdi yukarı çıktık. Ne var burada? O karga var lan orada. Acaba paşaya göstersem ne yapar? Paşa bir baksana. Gagalasana la şunu. İnde bile olmadı. Şimdi bak şurada bir adım yeri var. Tamam. Direkt koşup oradaki taşları toplamamız lazım. Eğilelim gene. Hoppa. Paşa bir sus la. Cır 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 cır. Bir de arkadaşlar bu şimdi paşa benim omzumda duruyor ya. Bir test yapacağım. Grand P. Got. Siktir. Gavat. Granny de gelir şimdi hemen. Ben bir Granny gelince ben tekrar videoyu başlatırım. Aga be! Tam ben böyle bir yere düştüm diyecekken timsah saldırdı. Paşa bir dur. Hı, ne oldu? Gel bir kere daha öpeyim gel. Arkadaşlar en son ben kuşumu Oda Vlog videosunda göstermiştim. Tekrar anlatayım ben size. Erkek bir buçuk yaşında. Show Jumbo. Kim o? Ha, Granny mi? Granny öldüremez ki. Oh! Dudağımı ısırdı gavat. Granny daha götünü kaldıramıyor, beni öldürecek. De Grandpa ya, git şuradan git.
Kafesine koymak da istemiyorum. Oğlum şu giyotin midir nedir? Paşa geç şöyle lan. Hmm, acıyor acıyor. Dudağımı ısırıyor gavat. Bence başlığını şey yapmalıyım. Zor şartlarda video çekiyorum. Granny orada. Allah cezanı vermeye. Slendrina piyasaya yeni çıktı. Grandpa'yı bulsak da bir kafasına bir mermiyi fırlatsam. Paşa dursana oğlum. Bismillah. Oha enayi. Ya Paşa direkt koparmasına ısırıyor beni. Gitsene oğlum. Sinirlendirecek bir şey de yapmadım ki onu. Allah'ım. La dur şurada dur. Cici kuşuna başlayacağım şimdi, git. Ben şu Grandpa'nın da bir kafasına taşı indireyim, hemen geliyorum. Ee, şey galiba ben <laughs> Slendrina'ya ölmüş olabilirim. Ve paşa şu anda elimle konuşuyor. Psikopat kuş. İnşallah görünmüştür. Hayır bak bir yaptığına baksana şu kuşun bir. Bak şimdi. Bak. Aa. Isırıyor da gel la buraya. Gelmiyor da. Aa, şimdi bak burada elimi yiyor. Görünmüyor da. Senin ben ananı bacını ama amına.
Elim de acıdı. Of. Allah cezanı vermeye, niye uçtu bu bana? Senin o tipini sikeyim. Dinamitle mi öldürüyor bu gavat beni? La paşa bir git la. Geri geliyordu. Ne yaptı la bu geri zekalı? Sen Hollywood'da, Hollywood'da sanki pezevenk. Sıçmadı, sıçmamış üstüme, tamam. Game over diyor. Yapacak bir şey yok. Ee, abone, abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Güle güle, bay bay.